Başka bir şey daha var.
Onlar geçen hafta şeyde yapmışlar.
Bu Foley bunlar.
Alo.
Dur bak.
Geçen hafta onlar şeyde yapmışlar. Perişan. Hmm. O biz, sizin sattığınız biberi karnına çıkan var ya, muhtemelen o.
E, şu gördüğünüz
Plastik olduğu için.
Foley kateter e, o ince servisten geçecek ki içeri yıkayabilelim. Bu idrar sondalarla aynı mantık. E, içinde hava baloncu şey balonu var. E, bunu e, şişireceğiz e, içeride.
Fotoğraf alsa daha iyi olur. Önlükten şiş.
E, içeride içeride şişirip içeri sabitlenmesini sağlayacağız biraz sonra.
Çekiyor.
Yaklaşık on beş on yedi cc hava verip hangi kornaya girdiyse bu kornunun duvarına yapışıyor ve kateterin geri gelmesini engelliyor. İleri gitmesini de engelliyor. Kateter sabit kalıyor. İçindeki steriyi çıkartıp yıkama işlemine başlayacağız biraz sonra. Bu e, Foley kateter diye geçiyor. Bu aparatta e, Y tübin olarak geçiyor. Çift yollu e, flashing e, aparatı. Yani serumun uterusa gitmesini, e, geri dönüş uterustan çıkıp filtreye gelmesini sağlayacak bize biraz sonra. Biraz sonra da ayrıntılı göreceğiz. E, şu gördüğünüz e, Foley kateter e, o ince servisten geçecek ki içeri yıkayabilelim.
Plastik olduğu için.
Bu idrar sondalarla aynı mantık. E, içinde hava baloncu şey balonu var. E, bunu e, şişireceğiz e, içeride.
Fotoğraf alsa daha iyi olur. Önlükten şiş.
E, içeride içeride şişirip içeri sabitlenmesini sağlayacağız biraz sonra.
Çekiyor.
Nasıl göstereyim nasıl e, şey yaptığını, şiştiğini. Yaklaşık on beş on yedi cc hava verip hangi kornaya girdiyse bu kornunun duvarına yapışıyor ve kateterin geri gelmesini engelliyor. İleri gitmesini de engelliyor. Kateter sabit kalıyor. İçindeki steriyi çıkartıp yıkama işlemine başlayacağız biraz sonra. Bu e, Foley kateter diye geçiyor. Bu aparatta e, Y tübin olarak geçiyor. Çift yollu e, flashing e, aparatı. Yani serumun uterusa gitmesini, e, geri dönüş uterustan çıkıp filtreye gelmesini sağlayacak bize biraz sonra. Biraz sonra da ayrıntılı göreceğiz.